Arkadaşlar, bu dersimizin konusu Tanzimat Dönemi romanı. Tanzimat dönemi 1860 yılında Şinasi ile Agah Efendi'nin birlikte çıkardığı ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval ile birlikte başlar. Roman edebiyatımıza ilk kez Tanzimat döneminde girmiştir. Türk okuru romanla ilk kez Yusuf Kamil Paşa'nın Fransız yazar Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eser ile tanışmıştır. Bu çeviriden sonra çeviriler, Sefiller, Robinson Crusoe gibi eserlerle devam etmiştir. Şemsettin Sami'nin 1872 yılında yazdığı Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat adlı eser ise edebiyatımızdaki ilk yerli romandır. Tanzimat döneminde roman iki yoldan gelişmiştir. Birinci yol, Ahmet Mithat'ın romanla Türk halk hikayelerini uzlaştırmaya çalıştığı yoldur. Ahmet Mithat, Türk halkının romanı daha çabuk benimsemesi, sevmesi için romanlarını yazarken halk hikayeciliğinden, meddah geleneğinden yararlanmıştır. İkinci yol ise doğrudan batılı roman tekniğini uygulamaya çalışan Namık Kemal'in yoludur. Tanzimat dönemi romancıları daha çok Namık Kemal'in yolunu benimsemişlerdir. Tanzimat dönemi romanının genel özellikleri şunlardır. Roman türünün ilk örnekleri Tanzimat döneminde verilmiştir. Bu yüzden romanlar teknik olarak zayıftır. Tanzimat romanında tesadüflere çok fazla yer verilmiştir. Örneğin Taaşşuk-ı Talat ve Fıtnat romanında görücü usulüyle evlendirilen Fıtnat'ın evlendiği kişi öz babası çıkar. Tanzimat romanında yazarlar kişiliğini gizlemez, yani romanın akışına müdahale eder, kendi duygu ve düşüncelerini açıklar, genellikle romanı bir öğütle bitirir. Özellikle Ahmet Mithat Efendi romanı toplumu eğitmek, aydınlatmak için bir araç olarak görmüş. Bu yüzden de olayın akışını durdurmuş ve okuyucuya bir takım bilgiler vermiştir. Tanzimat romanında kahramanlar, kişiler tek yönlüdür. İyiler tamamen iyi, kötüler tamamen kötüdür. Örneğin İntibah romanında Mahpeyker tamamen kötü, Dilaşub ise tamamen iyidir. Romanın sonunda genellikle iyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Tanzimat romanında olayla ilgisi olmayan uzun tabiat tasvirleri yapılmıştır. Örneğin Namık Kemal İntibah romanında olayla ilgisi olmayan geniş Çamlıca tasvirleri yapmıştır. Ahmet Mithat Efendi ve Namık Kemal romanda toplumsal faydayı ön planda tutmuşlardır. Bu yüzden bireyi eğitme ve toplumu düzeltme amacı gözetilmiştir romanlarda.
Tanzimat edebiyatında dilde tam olarak sadeleşme sağlanamasa da divan edebiyatına göre sade bir dil kullanılmıştır. Tanzimat edebiyatı birinci dönem sanatçıları Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi ve Şemsettin Sami romantizm akımından, ikinci dönem romancıları Recaizade Mahmut Ekrem, Samipaşazade Sezai ve Nabızade Nazım realizm akımından etkilenmiştir. Kısaca birinci dönemde romantizm, ikinci dönemde realizm etkisi görülür. Tanzimat romanlarında başlıca işlenen konular şunlardır. Felatun Bey ile Rakım Efendi, Araba Sevdası'nda yanlış batılılaşma, Sergüzeşt romanında kölelik ve cariyelik, Taaşşuk-ı Talat ve Fıtnat romanında görücü usulü evlilik, zorla yapılan evliliklerin doğurduğu acı sonuçlar, Cezmi romanında tarihi konular, yine Taaşşuk-ı Talat ve Fıtnat romanında aşk konusu işlenmiştir. Tanzimat dönemi romancılarından birincisi Şemsettin Sami. Şemsettin Sami aslında bir dil bilimcisidir. Dil üzerine yaptığı çalışmalarla tanınmıştır. 1872 yılında kaleme aldığı Taaşşuk-ı Talat ve Fıtnat edebiyatımızdaki ilk yerli romandır. Taaşşuk sözcüğü aşık olma anlamına gelir. Talat ve Fıtnat'ın aşık olması. Romanın konusu kısaca şöyledir. Talat Fıtnat'ı pencereden görür, ona aşık olur. Fıtnat'la görüşebilmek için kadın kılığına girerek evine gider. Üvey babası ile yaşayan Fıtnat zorla başka bir adamla evlendirilir. Evlendiği gece Fıtnat intihar ederek canına kıyar. Evlendiği kişi Fıtnat'ın boynundaki kolyeden öz kızı olduğunu anlar. O da intihar eder. Bu olaylardan sonra Talat üzüntüsünden ölür. Tanzimat dönemi romancılarından ikincisi Ahmet Mithat Efendi. Ahmet Mithat Efendi edebiyatımızın yazı makinesidir. Kendi evine matbaa kurmuş, 200'den fazla eser kaleme almıştır. Bunu yapmasındaki amaç halkı bilgilendirmek, aydınlatmak ve okuma zevkini aşılamaktır. Bundan dolayı kendisine Hacı Evvel, ilk öğretmen lakabı verilmiştir. Ahmet Mithat Efendi'nin romanlarının en önemli özelliği Olayın akışını keser ve herhangi bir konuda okuyucuya bilgi verir. Ahmet Mithat Efendi birçok roman kaleme almıştır. Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Dürdane Hanım henüz 17 yaşında özellikle de yanlış batılılaşma konusunu ele aldığı Felatun Bey ile Rakım Efendi akla ilk gelen romanlardır. Edebiyatımızda vatan şairi olarak tanınan Namık Kemal'in iki romanı vardır. Bunlardan birincisi edebiyatımızda ilk edebi roman olan İntibah'tır. Namık Kemal bu romanı sürgündeyken Son Pişmanlık adıyla kaleme almıştır. Fakat romanın adı sansüre uğrayarak önce Sergüzeşti Ali Bey, Ali Bey'in Macerası, daha sonra da İntibah olarak değiştirilmiştir. Romanda iyi bir aile çocuğu olan Ali Bey'in Mahpeyker adında kötü karakterli, hafif meşrep bir kadına aşık olmasıyla hayatının mahvolması anlatılmaktadır. Namık Kemal'in ikinci romanı ise edebiyatımızda ilk tarihi roman olan Cezmi'dir. Bu romanda 2. Selim zamanında Türk-İran savaşlarında Cezmi isimli bir askerin gösterdiği kahramanlıklar anlatılmaktadır. Tanzimat Edebiyatı birinci dönem sanatçıları Namık Kemal, Şemsettin Sami ve Ahmet Mithat Efendi duygu ve hayale önem vermişler. Romantizm akımından etkilenmişlerdir. Tanzimat Edebiyatı ikinci dönem sanatçıları Recaizade Mahmut Ekrem, Samipaşazade Sezai ve Nabızade Nazım ise hayatı olduğu gibi anlatmayı amaçlamışlar. Gözlem ve belgeye önem vermişlerdir. Realizm etkisiyle romanlarını yazmışlardır. Recaizade Mahmut Ekrem'in kaleme aldığı Araba Sevdası edebiyatımızda ilk realist romandır. Bu romanda miras yedi, sonradan görme, züppe, batı taklitçisi bir genç olan Bihruz Bey'in düştüğü komik durumlar anlatılır. Ayrıca Bihruz Bey faytonla da gezmeyi çok sevmektedir. Bu yüzden romanın adı Araba Sevdası'dır. Tanzimat Edebiyatı ikinci dönem romancılarından Nabizade Nazım'ın iki romanı vardır. Bunlardan birincisi edebiyatımızda ilk köy romanı olan Karabibik'tir. Karabibik edebiyatımızda köyü, köy yaşamını anlatan ilk romandır.
Romanda Karabibik'in tarlasını düşmanlarına kaptırmamak için yaptığı mücadele anlatılır. Nabizade Nazım'ın ikinci romanı ise edebiyatımızda ilk psikolojik roman denemesi olarak kabul edilen Zehra'dır. Romanda Zehra'nın aşırı kıskançlığının kendisini ve çevresindekileri felakete sürüklemesi anlatılır. Tanzimat Edebiyatı ikinci dönem sanatçılarından Samipaşazade Sezai edebiyatımızda Sergüzeşt isimli romanıyla tanınır. Romanın konusu köleliktir. Romanda Kafkasya'dan kaçırılarak Türkiye'ye getirilen Dilber isimli esir bir kızın dramı anlatılır.